Sultan dergahı budur. Bu sultanın dergahının izzetine delil ararsan Avrupa'yı dolaşın, şu saat bir buçuğa geliyor, şu cemaatin bir mislini göremezsin. İşte bu cemaatin mescidin nuru ile diğer ümmeti Muhammed'in mescidinin nurlarının farkı budur. Buna kubbe dikilmiş, öbürüne nurdan sütun çıkmış. Kubbe ile sütun bir olur mu? Kılla baş bir olur mu? Kılla saç bir olur mu? Bak delil istersen var. Başka camilere git, bayram olsa bir çay vermezler. Burada her hafta sultanın kazanı kaynar. Kim gelirse izzet görür, ikram görür, muhabbet görür, cezbe görür, rahmet görür, hamiyet görür, ülfet görür, fütüvvet görür, velayet görür, dirayet görür, kemalet görür. Bak Allah'ın kapısına, hoca mı yok Avrupa'da, cami mi yok? İşte Çadırvanlı caminin suyu bitmez. İşte Çadırvanlı caminin suyu bitmez. Camide çadırvan olan sultan dergahıdır.